Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Harikalar Diyarı'nda bugün sizlere Pamuk ve ailesini göstermek istiyorum. Bayağı oldu ha. Pamuğu da özledik, cücüklerini de özledik. Bayağı hızlı büyüdüler, sürüye karıştırdık ama hiç detaylı videosunu çekmek nasip olmadı. Bugün böyle bir detaylı videosunu çekeyim istedim. Kızım, ne yapıyorsun orada? Pamuğun yavruları bayağı uçtu gitti arkadaşlar. Ya her aşamasını sizlerle aslında videoya alarak gösterdik. Büyüme serüveni sizlerin önünde oldu hepsi arkadaşlar. Hoppa. Bak kapım çıktı. Hele şuraya bakar mısınız? Tamam, çıkın bakayım dışarı. <laughs> Artık annelerinden çok uzakta takılıyorlar. Çünkü anneleriyle artık bir ilişkiler kalmamış. Civcivler zaten 5. haftadan sonra artık mümkün değil, anneleriyle ilgilenmezler. Ama yine de anne anneliğini yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Pamuğa verdiğimiz sözü tuttuğumuz için çok memnunuz. Ya tutmasaydık? <laughs> Bu kadar iyi anne olduğunu göremeyecektik. Hey gidi gıdığın yavrusu bıdık. Bıdığın yavrusu gıdık. Gıdığın kardeşiydi bu da. Bıdığın yavrularından bu da arkadaşlar Pamuk. Bıdığı tanıyanlar aşağı, tanımayanlara tanışsın arkadaşlar. Kaybettiğimiz bıdığın küçük yavrusuydu bu. Şimdi annesinin yaşında. Yani öldüğü yaşta falan. Şu an yavrularını büyütüyor. Şu kel hepsinden farklı bir kel oldu. Brahma kırması bir Türkan olsun istedik de bu kadar da böyle değişik olsun demedik. Ama nasibimizde varmış. Kafası komple kel. Tam orijinal Türkan tipi işte. Hiç kafasında tüy olmadı mı tam orijinal oluyor. Güzel tutturmuş genetiği. Hala büyüsün, hala tam belli değil yani. Tüyleri falan çünkü halen daha tam oturmadı. Bir tüy dökümüne girmesi lazım bunun tam oturması için. Bu da yakındır. Hep şu aralarda takılıyorlar. Arkadaşlar, Pamuğa öncelikle helal olsun. Güzel bir şekilde yazı çıkarttık. Civcivleri çok iyi geliştirdi. Bir tanesi biraz fazla gelişmiş bir hayvan. İri miri bir şey. Şu. Şu biraz aşırı gelişti. <laughs> Neredeyse annesi kadar oldu. Ama genele baktığınız zaman çok iyi baktı civcivlerine. Tebrik ediyorum Pamuk seni. Bundan sonra gurk yatmak istediğin zaman da çok rahat yatırırız seni. Böylece gördüğünüz gibi Pamuğumuz çok tatlı bir anne olmuş ve civcivlerine güzel bir şekilde baka dursun. Biz ise kümesimizin diğer kısımlarında birazcık gezip sohbet edelim isterseniz.
Brahma, Blue Brahma. Kendisi tek kaldı. Hey gidi. Bizim koca ayak bıraktı gitti. Koca ayağı kaybettikten sonra Blue Brahmalarımız sürüye karışmaya hak kazandı. Bir hatta Keloğlan'ımızı aralarına kattık. Birleştirelim dedik. O da olmadı. O yüzden vazgeçtik. Gelin size bir tane daha Wyandotte kırması bir horoz göstereyim. Hemen önümüzde şu an. Görebiliyor musunuz? Bu da bir kırma horoz arkadaşlar. Brahma ile Wyandotte karışımı bu da. Bak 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 kaçıyor. <laughs> Harikalar Diyarı'nda zaten bu da olmasaydı olmazdı. Bir Brahma ve Wyandott'u çiftleştirdiğiniz zaman ortaya böyle bir şey çıkıyor. Biz tabi Splash Wyandotte çiftleştirmiştik ya. İyi bakın, paçaları var. Dev gibi bir cüssesi var. Büyüyecek daha. Ve tüy yapısı yumuşacık, tatlı. Bir Wyandotte tınısı var hayvanda. Bizim oğlan. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ne yapıyorsun? Bana artistlik mi yapıyorsun sen? <laughs> Ha? Sen bana artistlik mi yapıyorsun? Bak burada da bir tane Wyandotte kırmamız var. Bu da horoz. İki horozumuz var. Tavuklardan ayrı. Bakın bir ve iki. Bu biraz daha farklı. Bu biraz sultan kırması Wyandott'a benziyor. Değişik bir yapısı var. O tamam. O kesin Brahma da. Bunda çünkü böyle bir 5. parmak çıkacakmış gibi. Parmak yapısından belli oluyor ki aynen öyle. Şu an bu sultan kırmızı bir Wyandotte Splash. Bakın ne kadar güzel bir gen dizilimi yapmışız. Sultan kırması Wyandotte, Brahma kırması Wyandotte, Klim Leybar kırması Wyandotte. <laughs> Tavukların üçü de Klim Leybar. Mavici yumurtacı tavuk kırması. Horozumuz Sultan, öbür horozumuz da Brahma. Bunları bir kafese alsak ya ortalık karışır abi. Ne zaman alacağız? Tabii ki gelen yıl. Hava çok güzel, çok tatlı ve sürünün tamamı dışarıda. Sabah sabah sürünün kafesini ben açtım. Bu ara annem yok birkaç gündür, o yüzden tekim arkadaşlar. Babam tabii evde de babam sonra indiği için sabahları kafesleri ben açıyorum genelde. Normalde annem açardı bütün kafesleri. Şimdi yok. Seramızda sebze kalmadı kardeş. <laughs> Bu sene salatalık hiç yiyemedik. Mısırlarımız büyüdü, onlara bir şey demiyorum. Birkaç kez mısır yedik. Sürünün genelinde de şöyle bakınca şuradaki yeşilliğin tadını çıkartıyorlar. Bu yıl mesela burada büyük sıkıntılar yaşadık. Her yıl burası çok çok fazla yeşil olurdu. Sulayamadık, bu kısım birazcık kurudu. Ama bir sonraki sene muhtemelen kurumayacak. Buradakiler de çıkması lazım.
Nedeni buraya su gelememesiydi. Suya dikkat edin bakın. Dün annem buraya su varmış. Orası kuru kalmış arkadaşlar. O yüzden oraya çok fazla su gitmediğinden orası kuruyor. Şuraya çok güzel su gelmiş. Buranın bütün çimleri çıkmış. Tavuklar için her zaman önemlidir bu çim olayı. Hemen şu tarafa da baktığımız zaman çileklerimiz var. Koskoca bir tarla. Annem güzelce ekti bunları ta kışın baharında, kış gelmeden. Bu sene birazcık çilek yedik. Tavuklarımız tabi bayram etti. Şu torlar falan onlara pek de engel değil. Akıllı olan tavuklar içeri girebiliyor. Pony zaten arka taraftan delip giriyor alttan. Burayı yani tavukları açacağız biz yakında. Kaldıracağız bu torların bir kısmını. Girin çileklerin yapraklarını yiyin diye. Kafanızca takılın diye. Keyfinize bakın diye. Şöyle baksanıza. Saatlerce şurada oturup onların hepsini izleyebilirim. İnsana o kadar fazla huzur veriyor ki arkadaşlar. Böyle gözünüzün önünde bir sürü hayvancağız geziyorlar. Hepsi farklı farklı hareketler yapıyor. Size stres attırmaması mümkün değil. Baksanıza, uyanık güzel orada koşarken, pony peşlerinden dolaşırken, bu tarafta beyaz ayemcemallerim yaklaşırken, yakışıklı bir tavuğa kur yaparken, hemen sultanım orada tek başına takılırken, atakslarla birlikte bir horozun burada kendi kendilerine kurlaştırmaya başladıklarına, kur yapmaya başlamaya çalıştıklarından veya da horozun bir tavuğu tavlamaya çalıştığını görmek, izlemek insana gerçekten huzur veriyor arkadaşlar. Ay ben sizi yerim maşallah. Aynen öyle. Kimisi bir tane çam kozalağının kafalarını böyle gıdık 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 <laughs> didiklerken. <laughs> Diğer ataksı onu görünce hızlı bir şekilde meraklı gözlerle yaklaşıyor. Ama hangisinin rütbesi çoksa en çok o didikler onu. Dedik. Kar yağdığımızın yavrularını halen daha bırakmaması da <laughs> bayağı bir tuhaf bir durum. Şu horozumuz bize hediye olarak gelmişti arkadaşlar. Çok güzel bir horozdur kendisi. Arkadaki kendi zaten yerli malımız. Bizim kar yağdığımız yumurtadan çıkartıp büyüttüğümüz bir hayvan. Sonrasında hediye gelen şu yumurtaları koymuştuk. Denizli kırması olabilir şu. Denizli horozu soranlar var ya. Arkadaşlar çok fazla soruyorsunuz. Abi denizli cinsini alsana kümesine diye. Değerli kardeşlerim, öyle basit olsaydı keşke doldursaydık her yeri. Deniz horozlarının çok fazla ötmesi ve etrafta biraz yerleşim yerlerimiz olduğu için uzun bir ötüş sesi var onun. Sonu gelmeyen, o yüzden pek de yanaşmıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda daha güzel bir ortam yaparsak, kapalı bir kümesimiz olursa işte o vakit düşünebilirim. Sizinle birlikte şu an kümesimin etrafını gezerken ben huzur doluyorum. Umarım sizlere de aktarabiliyorumdur arkadaşlar. Çünkü gerçekten yaşamanızı istiyorum. Evinde hayvan olmayan, tavuğu olmayan, kedi köpeği olmayan neyse işte alsın hemen gitsin. Bir iki üç tane hayvanı olsun kardeş. Hayvanınız yoksa işiz yaş.
Pamuğun civcivleriyle yola çıktık. Şimdi ise <laughs> benim duygularımı dinler oldunuz arkadaş. <laughs> Kusuruma bakmayın. Bazen böyle içeriden doluyor. Göğsüme baskı yapıyor. Bir an önce haykırmak istiyorum. Bütün bu sevgimi sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bugün de hava çok güzel. Pony. Gel bir tane seveyim mi seni Pony? Pony. Şşt. Gel bir tane <laughs> seveyim mi seni ben? Ben seni seveyim mi bir tane Pony? Pony tamam git sonra takılırsın tamam mı? Bir tane seveyim ben şunu bir tane seveyim. O şimdi yemiş o bir şey. <laughs> Anam anam anam. Tamam hadi git kemiklerine bak. Git Pony kemiklerine bak. Gogo. Nereye gidiyorsun Gogo kızım? Gogo gel. Gel seni de seveyim Gogo. Nereye gidiyorsun gel. <laughs> Tamam işi var Gogo'nun sevdirmediğine göre. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. <laughs> Allah pamuk ve yavruları diye girdik videoya ama bambaşka noktalara gitti bizim video. Böyle bir şey beklemiyordum tabii ki. Bugünkü videomuzda bir de kümes temizliğimiz var. Kısaca onu da göstereyim. En azından küçük bir tırmık şölenimiz olacak. Çünkü hayvanlarımız gerçekten de tüy dökmesi çok fazla. Yavaş yavaş bu temizliği yapmaya başladım önden. Birazcık zaman alacak.
Bayağı bir tüy birikmiş ha. Aa, tüyüne bakın ya.
İmkanım olsa, bakın imkanım olsa pamuğun şu civcivi var ya, şu aşırı gelişmiş olanından bahsediyorum. Şu aşırı gelişmişi kesinlikle laboratuvara yollarım. Bakın bu hayvanın genetiği çok farklı arkadaşlar. Böyle bir gen, böyle bir karakter, böyle bir yapı görmedim ben daha önce. Hepsiyle aynı anda çıkan civcivimiz aşırı hızlı bir şekilde gelişti. Yani bazen mesela şu olabilir. Çok yer, o olur, bu olur değil bununkisi. Bununkisi tamamen genetik bir yapı. Babam diyor ki Brahma'yla kanı var diye diyor. Ama bunun kanında Brahma kanı yok arkadaşlar. Bunda sultan vardır ama Brahma yoktur diye düşünüyorum. Burada nasıl bir genetik yapısı olduysa bu hayvan aşırı anormal hızlı büyüyor. Neredeyse annesi kadar oldu. Kendi civcivlerini, yani kendi kardeşlerini 4'e katladı. 4x. Çok hızlı büyüdü. Böyle bir büyüme şekli yok arkadaşlar. Bir şu otlar arasından bir çıksalar da görseniz, ah, aradaki farka bakar mısınız? Bak neredeyse annesi kadar abi. Çok büyük. Bir de kardeşlerine bakın. Nereden nereye? Yani mümkün değil ya. Bu varten olmaz abi. O yüzden yani merak etmiyor değilim. Böyle bir brakel de var. Tamam mı? Tüy yapısında böyle bakıyorum. Brakel andırıyor. Sultan var. Beş parmağından ötürü diyorum arkadaşlar. Başka bir genetik göremedim. İkisinin birleşiminden acaba brakel ve sultan olunca, ama siyahlık nereden gelir onu anlamadım. Bak sultanla brakel olsa bembeyaz atması lazım. O yüzden siyah bir yapısı var. Parmaklarda 5 tane. Bu Tokyo'yla karışık olduğu için acaba abi Tokyo bir Brahma kırması. Ama kanında arkadaşlar bir sultan da var mıdır acaba? Tokyo ile sultan çiftleştiyse annesinin rengini almış. Brakel'in tonlamasını çekmiş. Aynen öyle. Şu an bakıyorum. Brakel'in renk dizilimi var üstünde. Sultanın parmakları var. Brahma'nın ise Tokyo'nun yani annesinin iri cüssesi var. Yani bunda o zaman bizim Tokyo'da arkadaşlar üçgen var. Demek ki bizim Tokyo'da Sultan da var. Veyahut da Sultan'la çiftleşmiş. Ki muhtemelen Sultan'la çiftleştiğini düşünüyorum Tokyo'nun. Tokyo'da olan genetikler Türkan, Brahma var diyebiliyorum. Demek ki Brakel de olabilir. Bizim Tokyo nerede? İçeride. Arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor şu an. Bugün Harikalar Diyarı tarihinde ilk. Çözmeye çalışırken kafam yanacak. Ama herhalde çözdüm gibime geliyor. Bizim Tokyo'nun demek ki genetiğinde sadece Brahma değil, Brakel de var. Aynen. Tokyo şu an tüy döküyor. Çok belli değil. Evet. Brahma genetiği Tokyo ile muhtemelen ya bir Brakel çiftleşti. Nerede Brakeller? İşte tavuğu orada mesela, orijinal bir Brakel. Ya da arkadaşlar Sultan çiftleşti. Bana kalsa Sultan çiftleşmesinden aldığımız yumurtalar. Ama Tokyo'nun geninde Brakel de varmış, onu öğrendik. Çünkü o tüy değişimi, tüy dizilimi Brakel gibi aynı. Tuhaf. Ama gerçek. Neyse. Değerli kardeşlerim, canınızı yerem. Seviyorum sizleri. Güzel bir denetim oldu benim için. Kümesimizi de temizledik birazcık. İncesini alamadık ama kabasını aldık. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Yumurta almak isteyenler için, bir sürü ürün için kümesçim.com adresine hepinizi bekliyoruz. İnşallah bizimle olun, mutlu olun diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.